Ramazan güzelliktir, sabrı şükrü öğretir. Manidar başlıyor bak, tadını bilen bilir. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar. Osmanlı'da mahalle, bundan yüzyıllar önce manidar başlıyor bak. Tarih sanki bugün de mani mani manidar, mani dolu manidar. Mani mani manidar, mani dolu manidar.
Uyku çağırır gel gel eder yastık. Ama uyanmam gerek, sahura ulaştık. Yine devamını uyduramadım. Ama takdir edin hiç değilse uğraştık.
Heh şöyle. Mis gibi oldum bak. Saatler olsun oğluma.
Anacığım zorla yıkadın beni.
Aa, o ne biçim söz öyle oğlum? Pis mi gezecektin?
Pis değildim ki.
Oğlum, temizliğine dikkat etmezsen sağlığın bozulur.
Niyeymiş?
Sağlığımızı korumak için temiz olmamız lazım oğlum.
Peki madem ben de yudum yıkandım işte. Veli nerede ki? Neden gelmedi?
Babasıyla hamama gitmişler.
Allah Allah! Bugün toptan temizlik günü mü? Sabah da annem beni bir güzel yıkadı.
Anam beni de yıkadı. Cuma günü bir güzel temizlenip paklanmakta yarar vardır dedi.
Hah, Tonguç abi narayı bastı. Demek her şey yolunda. Ezan da okundu. Hadi Allah kabul etsin.
Hocam bugün sabah namazına abdest alırken ne yapsam beğenirsin?
Ne yaptın?
Suyu biraz ılıştırayım diye ocakta kaynayan güğümü aldım götürdüm banyoya.
Evet.
Sonra bir bakraca döktüm. Sonra soğuk su katıyorum diye içine yine sıcak su katmışım. Ellerimi yıkamak için suyu bir döktüm, kaynar.
Aman diyeyim Davut, bir şey oldu mu?
Oldu hocam oldu. Dalgın kafayla iş yapmamak gerektiğini öğrenmeme vesile oldu.
Kafan neden dalgındı ki?
Mani işine dalgın hocam. Bir türlü kafiye dizemiyorum.
Çok büyütüyorsun gözünde Davut. Bak mahallemizin miniklerine, her gece ne hünerli maniler diziyorlar.
Sorma hocam. Allah vergisi bir yetenekleri var.
Gözünde büyütmesen sen de yaparsın.
Hocam kolay görünüyor lakin sahiden zor.
Değil yahu, büyütme gözünde.
Hocam zor.
Değil.
Zor zor.
Değil. Bak şimdi hemen bir mani dizeyim de gör. Tutturdun Davut, mani dizmek zor ha zor. Kaynar sular dökülmüş eline, sanki bir kor. <clears throat>
Eşek Niğde'ye vardı. Geride kaldı bor. Ya nasılmış hocam?
Sahiden haklıymışsın Davut.
<laughs> İlahi. <laughs>
Kıymetli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Bugün Davut abinizle biraz iddialaştık mani dizme konusunda. Ben ona çok zor değil, gözünde büyütme dedim, o da bana zor olduğunu söyledi.
Evet hocam.
Neticesinde bir mani dizmeyi tecrübe etmek istedim.
Evet.
Davut haklı çıktı. İki cümle ettim, gerisi gelmedi. İşte o zaman anladım ki siz her akşam burada büyük hüner gösteriyorsunuz.
Takdire şayansınız. Haydi bir alkışlayın kendinizi.
Siz neler yaptınız bakalım? Nasıl geçti gününüz?
Biz babamla hamama gittik hocam.
Öyle mi? Ne ala.
Ben de evde yıkandım hocam.
Ben de.
Oo, ne güzel. Bugün hepiniz temizlenip paklanmışsınız. Çok memnun oldum.
Allah Allah. Hocam neden herkes yıkanmayı bu kadar önemsiyor?
Temiz olmak, ruhen ve bedenen kirlerden arınmak mühimdir de ondan Mehmet.
Elbette ya.
Bu beden bizlere birer emanet. Ona iyi bakmalı, korumalı, temiz tutmalıyız.
Aynen öyle.
İyi de hocam, sabah uyandığımda sofraya oturmadan evvel anam illa elini yüzünü yıka diyor bana.
E ne güzel bir öğüt bu.
Ama ortalıkta kimsecikler yok ki. Kim görecek ben elimi yüzümü yıkadım mı?
Temizliği başkaları için değil, kendimiz için yaparız Hacı Ali. İlla birinin bizi görmesi gerekmez ki.
Al benden de o kadar.
Kirlerden arınmak sıhhatimiz için pek mühimdir.
Tabii ya.
Soğanları ince ince kıyarsanız pırasalar kafa sallar.
Doğru, doğru.
Yumurtalar padişahın huzuruna çıkıp cülüs istemişler de somunlar hani bana hani bana demiş.
Derler, derler tabii.
Padişah da ferman vermiş her bir davulcuya 40 kötek vurula.
Vurula, vurula tabii. Ne? 40 kötek mi? Davulcuya mı? Aman o nereden icap etmiş?
Elinin kirinden icap etmiş Davut.
Elim kirli değil ki benim. Sık sık yur yıkarım.
Davut, burada konuşulan kelamı dinlemiyor, anca araya lakırdı sokuşturuyordun. Biz de arkadaşlarla sana bir oyun ettik.
Ha, ilahi hocam. Aklım gitti. Davulun kenarından bir ip çıkmış. Onu kopartamadım. Onunla uğraşıyordum.
Madem o kadar konuştuk üzerine, hadi bugünün konusu temizlik olsun.
Ala.
Lakin dediğim gibi pek zor bir hüner sergiliyorsunuz. Tek yarışmayın da topluca yarışın bugün.
Müsaadenizle ben başlıyorum arkadaşlar.
Buyur başla.
Yun yıkan, temizlen paklan. Çünkü daim temiz olur Müslüman. Mikroplardan arın, bakteriden durulan. Kirlenip yunmazsa hasta olur insan.
Temizlik gelir imandan, arındır kendini yun yıkan. Yalnız bedeni temizlemek yetmez. Kiri pisi söküp at ruhundan.
Bazı su kâr etmez sabunsuz. Yunup yıkanmayan olur huzursuz. 5 vakit yunup yıkananlar temiz olur hiç kusursuz.
Kimseye fayda gelmez söylenen yalandan, eller görüp feyz alır mis gibi hamamdan. Bedenin ve ruhun pak olsun her daim, senden temiz olmanı bekler Yaradan.
Çocukları dinledim, coşa geldim bir anda. Devamı yok manimin. Davut bari sen tamamla.
Aman hocam, ilacı olsa kel sürer başına. Devamını getiremeyeceğim maniye hiç başlama.
Can güncem, canım güncem. Ramazan su gibi akıp gidiyor. Su gibi demişken temizlik pek mühimmiş. Bugün bunu iyice belledim. Hem dinimizin öğüdü hem sağlığın gereğiymiş. Yıkanmayı pek sevmem diyordum kendi kendime. Sonra bir düşündüm. Temizlenmek, kirlerden arınmak neden sevilmez diye. Bir geçer sebep bulamadım. Demek ki boşuna hayıflanır dururmuşum. Suyun kıymetini bir kez daha anladım. Gereksiz yere harcamamak gerektiğini de kavradım. Bugün yarış gibi yapmadık mani dizme işini. Güldük, eğlendik beraber. Her şeyi paylaşınca güzel. Ramazan'ın tadı da böyle çıkıyor. Bir araya geliyoruz, gülüşüp eğleşiyoruz. Allah ağız tadımızı bozmasın. Hadi şimdilik kal sağlıcakla güncem. Sahur vakti gelmeden bir güzel uyuyup dinleneceğim. Yarın ola, hayrola.